Sen gideli sızım sızım sız. Onu dedi tamam bak hadi. Bak. Bir dakika çalayım önce başındayım. Açık mı?
Sen gidip de bakın bu beni dalar beni. Sen gidip de bakan bu beni dalar seni. Ben o kadar buna beni, bu benim deli deli, deli deli deli, bu beni dalar seni. Deli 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 deli, dar deli gönül deli. Sen de ama beni dar beni dar beni. Sen de ama beni dar beni. Deli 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 deli, dar beni dar beni, deli deli deli, dar beni gönül deli.
Bak. Bak.
Deli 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 deli, dar beni gönül deli.
Bir daha.
Deli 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 deli, dar beni gönül deli. Deli deli deli, dar beni gönül deli. Deli deli dar beni gönül deli.
Şeyi biliyor mu?
Çevir, ellerini çevir. Kapatmadın da ellerini çevir.
Yok yok kaç.
Aç. Çevir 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 çevir. Şap yap bir de şap. Bunlar hepsi YouTube'a tabii.
Peki şeyden biliyor mu Arif Sağ'dan?
Ya arkadan
Ne diyor?
ne söylüyor arkadan?
Ne bileyim sen biliyorsun.
Çalışmadan yiyenlerin, derimizi giyenlerin, nice benim diyenlerin neydi? Biliyor musun?
Ali. Sazı verip hiç denettin mi? Deneyelim bak.
Tabii nereye?
Sazı ver bakayım. Sazı hem kendi çalsın kendi söylesin.